Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün kanalıma Ahmet Kaya'nın Saçlarına Yıldız Düşmüş şarkısına solfej yapacağım. Başlayalım. İlk bölüm. Re, re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la. Tekrar çalayım. Anlaması biraz uzun. Farklı notalar var. Re, re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la. Tekrar çalıyorum. Re, re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la. Devamı. Si, re, do, si, si, la, la, mi, mi, mi. Son bir daha çalıyorum. Si, re, do, si, si, la, la, mi, mi, mi. İlk bölüm tekrar çalıyorum. Re, re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la. Si, re, do, si, si, la, la, mi, mi, mi. Burayı iki kez çalıyoruz. Tekrar bir pratik olsun diye yapıyorum. Re, re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la. Si, re, do, si, si, la, la, mi, mi, mi. İki kez çaldık burayı. İkinci kısma geçiyoruz. Do, re, mi, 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 mi. Mi, la, sol, fa, mi, re, mi, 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 mi. Tekrardan başlıyorum. Do, re, mi, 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 mi. Mi, la, sol, fa, mi, re, mi, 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 mi. İkinci çalışımızda bunu tekrar yapıyoruz. Mi, la, sol, fa, mi, re, mi, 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 mi. İlk çalışımız şöyle oluyor. Do, re, mi, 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 mi. Mi, la, sol, fa, mi, re, mi, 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 mi. Mi, la, sol, fa, mi, re, mi, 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 mi. Böyle çalıyoruz. Tekrardan başa dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi şarkıyı baştan sona kadar solfejleyeceğim. Re, re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la. Si, re, do, si, si, la, la, mi, mi, mi. Re, re, mi, fa, mi, re, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, la. Si, re, do, si, si, la, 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 la. Do, re, mi, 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 Mi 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 La Sol Fa Mi Re Mi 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 La Sol Fa Mi Re Mi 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 Mi. Tekrar başa dönüyoruz, çalıyoruz. Söz kısmıyla beraber hepsi böyle. Normal tempoyu çalıyorum. İki kez. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.